Çok değerli sporcular, çok değerli velilerimiz, Yağız Kaan Erdoğmuş karşınızda. Beklenen altın çocuk burada. Alkışlıyoruz kendisini. Yağız Kaan Erdoğmuş'u uzun uzun anlatmaya gerek yok. Çünkü kronolojisinde o kadar zengin içerik var ki dünya şampiyonluğundan tutun her tür şampiyonluğu arka arkaya sıralamak burada bayağı bir zaman alacak ama 13 yaşında, bir hafta önce 14 yaşına girdi. Buna rağmen çok uzun bir liste var. Onun yerine ben Yağız Kaan için dünyanın en genç büyük ustası, bu yaşta hala dünyanın en aktif büyük ustası puan olarak bir özetleyeyim. Dünyanın en genç büyük ustası şu anda Çeşme Cumhuriyet Meydanı'nda. Teşekkür ediyoruz geldiği için, çok mutlu olduk. Hemen sözü Yağız Kaan'a verelim. Duyguları nedir? Sizle bir arada olmaktan mutlu mudur? Birkaç cümle alalım.
Merhaba, iyi akşamlar herkese. Bu kadar insan olması çok mutlu etti beni. Hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah güzel maçlar olur. Bu turnuvayı da organize ettiği için Mehmet Hocama teşekkür ederim.
Özellikle bu anlamda da Yağız Kaan'ın Türkiye satranç camiasına ve dünya satrancı içindeki yerini sağlayan anne ve babasına çok kuvvetli bir alkış istiyorum. Önce anneden sonra babadan duygularını alalım. Devamında hemen simultane gösterimize başlayalım.
Merhabalar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz. Ben Yağız Kaan'ın annesi Gülsüm. Yağız Kaan, şunu söyleyeyim, çok azimli bir çocuk. Gerçekten çok azimli ve çok çalışıyor. Bunun da emeğini, ödülünü aldı diyelim. Bu yüzden anne baba olarak biz de çok mutluyuz. Herkese geldiğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bizi mutlu ettiniz, sağ olun, var olun. Zahmet ettiniz hepiniz. Öncelikle Çeşme Open'dan başlayayım. Biraz önce o yoldan gelirken, Yağız bu yollardan biz de yürümüştük oğlum zamanında dedim. Evet, yürümüştük. 2018'de Yağız 7 yaşındayken biz de Çeşme Open'a katılmıştık. O zaman da güçlüydü ama bu kadar değildi. B kategorisinde şeyde oynuyorduk, spor salonunda oynuyorduk. Yağız maçlarını bitiriyordu. Oradaki kazanç, kayıp vesaire. Sonra koşa koşa kiliseye geliyorduk ki oradaki büyük ustaların maçlarını izlemek istiyordu. Hani vardır ya Türklerde olacak olan bilmem neyinden diye. O zamandan belliydi bir şeyler ama ben daha çok uyanmıyordum öyle. İşte sizler gibi tutup elinden çocuğumu bir yerlere götürmenin, anne baba olarak sorumluluğunu yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyordum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizi Yağız'da bırakalım biz.
Bugün İzmir'desin, Çeşme'ye geldiniz. Bir hafta boyunca yarışacaksınız. Nasıl hissediyorsun? Neler söylemek istersin?
Çok mutlu hissediyorum. Öncelikle beni buraya getiren Denizli'nin en iyi hocası Uğur Hocama teşekkür etmek istiyorum. Bizi Antalya'ya, Konya'ya, bir sürü il ve ilçe dışına götürüyor. Bize anne ve babalık ediyorlar. Onlara teşekkür etmek istiyorum.
Merhaba, ben Defne. Size satrançla ilgili bir şey söyleyeceğim. Satrançta bildiği biliyorsanız bilmiyorsanız satrançta ilk önce beyazla başlanır oyuna. Beyaz genellikle hamle üstüne olabiliyor ve satrançta da çarpan alma gibi şeyler var. Etkinliklerde ise işte gördüğünüz gibi böyle böyle nasıl desem DM'lerle falan etkinlikler oluyor.
Musunuz Çeşme'de nasıl hissediyorsun? Neler söylemek istersin?
Yani keyifli geçiyor aslında. Bayağı bir eksideyim. Yani ekside pek değilim ama yani eksideyim yine de, az eksideyim. Yani güzel geçiyor yine de. Yani güzel bir turnuva olacağını düşünüyorum.
İlk defa mı katılıyorsun bu turnuvaya?
Hayır, 3 kez katılmıştım. 4 yıldır satranç oynuyorum. 3 yıldır da Open'a katıldım.
İlk defa mı katılıyorsun?
Evet, ilk defa katılıyorum buraya.
Birazdan Yağız Kaan geliyor.
Çok heyecanlıyım. Yağız Kaan acaba yenecek mi, yenilecek miyim bilmiyorum.
Programımız başlıyor. Babası arabasını park ediyor şu an. Az daha bekliyoruz, hemen başlayacağız.
Lal başkanlarımıza, hocalarımıza teşekkür ederim.
Lal Deniz'e teşekkür ederiz. Bütün hocalarımıza teşekkür ederim. Onların sayesinde öğrendik.